Yorgunlukla başa çıkmak için beş ipucuna gelin hep birlikte bakalım. Yorgunlukla başa çıkmak, fiziksel ve zihinsel sağlığı korumak, verimliliği artırmak ve yaşam kalitesini yükseltmek için önemlidir. Sürekli yorgunluk, odaklanma ve karar verme becerilerini olumsuz etkileyebilir, stres seviyesini artırabilir ve uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle yorgunlukla başa çıkmak hem günlük yaşamda enerjik kalmak hem de sağlıklı bir yaşam sürdürmek için gereklidir. İşte yorgunlukla başa çıkmak için beş etkili ipucu. Yeterli uyku alın. Her gece yedi ila sekiz saat uyuyarak vücudunuzun dinlenmesini ve enerji toplamasını sağlayın. Düzenli bir uyku rutini oluşturmak, uyku kalitesini artırır ve yorgunluk hissini azaltır. Düzenli egzersiz yapın. Düzenli olarak yapılan hafif egzersizler enerjinizi artırarak yorgunluk hissini azaltır. Günde on beş otuz dakikalık tempolu yürüyüş veya esneme egzersizleri bile büyük fark yaratabilir. Sağlıklı beslenmeye dikkat edin. Dengeli ve besin değeri yüksek yiyecekler tüketerek enerji seviyenizi koruyabilirsiniz. Aşırı şeker ve işlenmiş gıdalardan kaçınmak da daha zinde hissetmenize yardımcı olur. Su tüketimini arttırın. Dehidrasyon, yorgunluğa ve dikkat eksikliğine yol açabilir. Gün içinde yeterli miktarda su içerek enerji seviyenizi dengede tutun. Kısa molalar verin. Uzun süreli odaklanma gerektiren işlerde kısa aralar vererek enerjinizi yenileyin. Pomodoro tekniği gibi yirmi beş dakika çalışma, beş dakika ara verme yöntemini deneyebilirsiniz. Yorgunlukla başa çıkma yöntemlerini uygulamak, enerji seviyemizi arttırarak sağlığımızı korur, verimliliğimizi yükseltir ve yaşam kalitemizi iyileştirir. Bu ipuçlarını uygulamak sadece günlük yorgunluğu azaltmakla kalmaz, uzun vadede sağlığınıza ve mutluluğunuza da olumlu katkılar sunar. Başka bir eğitimde görüşmek üzere.